Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft A P K nasıl indirilir onu göstereceğim. Benim burada Minecraft'ım var. Şimdi ben bunu sile, sileceğim. Bakın. Arkadaşlar sildim ben. Minecraft uygulaması yüklemesi kaldırıldı. Biz Google'a giriyoruz. Bakın. Bakın. Buraya Minecraft A P K yazıyoruz. A P K. Bakın. Sadece A P K yaz. Şimdi bakın. Şimdi biz Minecraft Pocket'e indireceğiz. Şimdi hemen bakın. Arkadaşlarım şimdi hemen oyuna devam diyeyim burada. Bakın. Bir dakika. Siz buraya Minecraft Pocket Edition bir nokta on altı yüz elli sürümünü iyi. Şimdi biz buna tıklıyoruz ilk baştakileri. Bundan iki saat e, şey istiyor. Minecraft Pocket Edition ölümsüzlük hilesini. Ya ben bunu yazmıştım, hatırlıyorum ya, ölümsüzlük hilesini komut blokuyla yapılıyor. Onu da komutunu vereceğim açıklama kısmına yorumlardan. Şimdi oyunu indir diyeceğiz. Şimdi dedi. Bu arada eğer fazla abone olmazsa YouTube kanalımı kapatacağım. Şimdi hemen biz buraya indir'e basacağız. Bakın indir dedik. Buraya tıklıyoruz. Sonra hep mavi yerlere bakın dosya indiriliyor. Ama ben indirmeyeceğim. İndirmeyeceğim ben. Bakın iptal diyeceğim. Çünkü benim dosyalarımda Minecraft var çünkü. Bakın şurada indirme yöneticisine geçelim. Bakın indirme yöneticisine tıklıyoruz. Bakın şimdi dosyalara girdim ben. Oynayınca nasıl kurulduğunu göstereceğim bakın. Benimki bir nokta on dörttü, bakın şuradakini indireceğim.
Bakın. Bu uygulama hazırlanıyor diyor. Arkadaşlar buraya yükleye basın. Yükleniyor diyor. Ve benimki indi galiba. Bilmiyorum indi mi inmedi mi. Bakın iniyor, doldu bile, bir tane tık şey kaldı. O biraz uzun süre. Ben de eskiden iş oldu. Çünkü ben daha bunu beş gün önce indirdim. Şaka yaptım, daha iki yıldan var. İnternete göre mi bağlı bu ya? Neyse ben durdum. Ve arkadaşlar bittiye basın buradan. Şimdi bakın çıkın. Ve Minecraft'ımız burada. Şunu biz taşıyalım. Bakın. Arkadaşlar Minecraft burada. Videom bu kadardı. Abone ve like bekliyorum. Görüşürüz. Oyun kralı size elveda der. Aa, bir şey demeyi unuttum. Aa, video bitti.